Allah için kılınan namaza karşı, Allah için tutulan oruca karşı, verilen zekata karşı, kesilen kurbana karşı ama şeytan için yapılan kurbanlara, şeytan için harcanan paralara katiyen hiçbir itirazları yok.
Sorma abi ya. Nasıl bir...
Neuzubillah abi, neuzubillah. Abi o kadar millet her tatilde milyarlarca lirayı ziyan ediyor orada burada.
Evet.
Hiç demiyorlar ki ya siz bu paraları niye buralarda zehir zıkkım ediyorsunuz, şeytanın yoluna sadaka veriyorsunuz. Allah için sadaka verseniz ya demiyorlar.
Ama Müslümanın yaptığı bir işte, değil mi abi? Bir amelde.
Tabii. Aa bak Fatih Altaylı bile.
Hala abi. O ne abi ya?
Abi şimdi bunu
Dalga mı geçiyor abi?
yok ahmaklık. Yani enaniyetin bu derecede yüksek olması hamakattir yani. Ve bunun en güzel örneği de budur. Hayvanlara eziyet etmeyin, kurban kesmeyin, sadaka verin diyor. Ben diyor boğa güreşlerine gidiyorum. Adam ne halde olduğunun farkında değil abi.
Abi bunlar prim yapıyor Mehmet. Milyonlar izliyor, bir video çekiyor abi, bu videoları program yapıyorlar YouTube'da. Allah Allah, nasıl bir iş ya?
İspanya'dan geldikten sonra belki birisi suratına vurur.
Kim bilir? Bir tanesi de şey paylaşmıştı. Salyangoz yok ne o? Yengeç pişirirken. Yengeçler de canlı canlı pişiriliyor ya abi. Adam almış eline yengeç pişiriyor Fatih Altaylı. Sen canlı canlı şeye atıyorsun onu kaynar suya. Sonra kalkıyorsun bana diyorsun ki işte hayvanları kesmeyin. <laughs> Bize gelince farklı işliyor adamların şeyi. Muhasebesi.
Abi nefis var ya nefis.
Evet.
Nefis kabul etmiyor, itiraz ediyor.
Evet.
Allah için yapınca hemen heyheyleniyor, kuduruyor.
Evet, evet.
Ama kendi keyfi için yapılınca o da mutlu oluyor ki.
Evet.
Hepimizde var bunu. Milletin nefsine bakarak demiyorum yani bunu. Kendi nefsimize göre diyorum.
Doğru. Doğru, doğru abi. Doğru. Oradan biliyorsun. Bahçenin kenarında kayısı ağacı var abi. 3-5 dalı sokağa doğru sarkıyor. Gelen geçen de yiyor tabii.
Oh, oh.
Şimdi arabaya şey götür. Nefsimi şimdi gör. <laughs> Arabaya bir şey koydum. Sonra dedim ki ya buradan eve götüreyim. Gittim dışarıdaki dallardan aldım abi. Sonra dedim ki la Bülent, Ne yaptın lan sen dedim. <laughs> Abi ne? Abi feciyiz ya Mehmet. Ne yapacağız ha?
Abi bak en basit noktada aslında var ya bu gibi olaylar Allah Teala kendimizin ne mal olduğunu bize tanıtıyor Bülent.
Aldım elimde dönüyorum, tamam mı? Tabii Bülent dedim, niye içeridekilerden almadım? Sadakadır dedim. İçimden şimdi hesap yapıyorum, tamam mı? Orada nefis beni ama hiç onu düşündürtmedi Mehmet yani. Nefis başka şekilde düşündürtüyor onu.
O zaman düşünemiyorsun ama vakit iş işten geçtikten sonra bak ne güzel hesaplıyorsun kendini.
Ya tabii. Ha, elimde geliyorum tabii, onları yiyeceğim artık ben. <laughs> Allah affetsin. Allah Allah. Al sana basit bugünden nefis örneği abi.
Abi, düşe kalka öğrenmek çok, yani düşüyoruz ama öğreniyorsak kâr.
Hatta